Merhaba sevgili yengeçler ve yükselen burcu yengeç olanlar. Ekim ayı yorumlarımla sizlerleyim. Sizlere Ava Beyaz Ev'den sesleniyorum. Ekim ayına baktığımız zaman çok önemli iki tutulmanın gerçekleşeceğini görüyoruz. İlki on dört Ekim iki bin yirmi üç tarihinde Terazi burcunun yirmi bir derecesinde gerçekleşecek olan güneş tutulması. İkincisi ay sonuna ilerlediğimizde Boğa burcunun beş derecesinde yirmi sekiz Ekim tarihinde gerçekleşecek olan ay tutulması. Çok önemli iki tutulmanın olduğu çok önemli bir ay sizin için. Güneş tutulmasının etkilerine geçmeden önce bu tutulmanın iki bin beş yılında üç Ekim iki bin beş yılında gerçekleşen, yine Terazi burcunda gerçekleşen güneş tutulmasıyla benzer etkileri taşıdığını söylemek istiyorum. Elbette aynı kararlar, aynı sonuçlar, aynı olaylar yaşanmayacak. Ancak bu dönemde alacağınız kararlar yine çok uzun yıllarınızı etkileyecek. O yüzden o tarihte aldığınız kararların sizi nasıl etkilediğini düşünün. Doğru kararlar mı aldınız? Neler yaptınız? Bunları iyice hatırlamaya çalışın ve ona göre karar verin diyorum. Güneş tutulması sizin dördüncü evinizde gerçekleşiyor. Aileyle ilgili konular gündemde olacak. Ebeveynlerinizle ilgili sorunlar yaşayabilir. Bunları çözüme ulaştırmak isteyebilir. Ortaklaşa kararlar, ailenizle birlikte ortaklaşa kararlar alabilirsiniz. Yine gayrimenkulle ilgili, mülk alım satımıyla ilgili konularınız olabilir. Lütfen az önce söylediğim gibi iyice düşünerek karar verin. Yine ay sonuna ilerlediğimizde Boğa burcunun beş derecesinde yirmi sekiz Ekim'de gerçekleşecek olan ay tutulması sizin on birinci evinizde. Yepyeni arkadaşlarla yepyeni projeler başlatmak isteyebilirsiniz. Grup çalışmalarına oldukça yatkın olacağınız bir dönem. Sosyalleşecek ve bol bol gezeceksiniz gibi görünüyor. Hepinize mutlu bir Ekim ayı diliyorum. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Beni Instagram'dan takip etmek istiyorsanız açıklama kısmında adresim yazıyor. Özellikle hikayelerimde güncel bilgiler vermekteyim. Hepinize sevgilerimle.